Merhaba arkadaşlar. Bir önceki derste sabitler ve değişkenler konusunu anlatırken sabitleri anlatamamıştık arkadaşlar. Bir sonraki derse ertelemiştik. Şimdi sabitleri anlatayım arkadaşlar. Sabitler const ile tanımlanır arkadaşlar. Sabitin tipini belirtelim arkadaşlar. Integer olabilir. String olabilir. Double. Biz double kullanacağız arkadaşlar. Pi sayısı olduğu için, virgül say virgüllü sayı olacağı için double kullanacağız. Bir önceki derste anlatmıştım bunları. Double, string, integer, bool kullanmayı. Pi sayısı, hayır, üç virgül on dört. Bir tane de, bir tane de integer tanımlayalım. Yarıçap. Dairenin alanını hesaplayacağız arkadaşlar. Tabi yarıçapı şöyle yapmadık. Bunu kullanıcıdan alacağımız için kullanıcıdan isteyelim arkadaşlar. Yes dedim. Bunu yakalayalım. Bir önceki derste convert işlemini de anlatmıştım. Çevirme işlemini arkadaşlar. Evet, nereye gittim? Hmm. Şöyle. Ne yaptık? Pi tanımladık. Yarıçap ve kullanıcıdan yarıçap istedik. Bunu da yakaladık. Bir de double tanımlayalım arkadaşlar. Sonuç. Sonuç ondalıklı çıkab-, çıkabilir. Bunun için double kullandım. Sonuç eşittir pi çarpı yarıçap çarpı yarıçap. Bunu da konsolumuza yazdıralım arkadaşlar. Öyle. İşlemi sonucu sonuç ve konsol write key bizi bir tuşa basana kadar beklesin arkadaşlar konsolumuz. Konsolumuz tabi. Bakalım. Hata alacak mıyız? Dairenin yarıçapını giriniz. on diyelim. Ne çıktı? yüz on dört.
Tekrar çalıştırayım. beş diyeyim. Gördüğünüz gibi ondalıklı sayı yetmiş sekiz virgül beş. Bir de arkadaşlar K D V hesaplayan program yapalım arkadaşlar. Bunları yorum satırına dönüştürelim. Bunlar gene kalsın. Yine bir sabit kullanalım arkadaşlar. Const sabit double'ımız olsun. Double olsun sabitimiz. Bu da K D V. Nereye gitti? K D V'miz kaç olsun? beş dokuz. Tekrar double fiyat K D K D V fiyat. Fiyatımızı neden double ile tanımladık? Fiyatlarda arkadaşlar biliyorsunuzdur dokuz yüz doksan dokuz olur, ondalıklı olur. Ondalıklı fiyatlar olduğu için bunun için double kullanma gereksinimi duydum. Kullanıcıdan ne isteyelim? Fiyat isteyelim. Sonra write diyelim. Nereye gidiyorsun? Ürün fiyatını giriniz. Hmm, fiyat. Fiyat eşittir. Convert etme işlemini de bir anlatmıştım zaten. Yukarıda da söylemiştim. Buradan siz de öğrenebilirsiniz arkadaşlar nasıl convert yapıldığını. Ee, ne yaptık şimdi? K D V ürün K D V'sini belirledik. Kullanıcıdan fiyat istedik. Müşteriden fiyat istedik. Daha sonra ne diyelim? K D V'li fiyatını bulalım. K D V'li fiyat ne diyelim? Fiyat.